Bir diğer zaman göstergesi de çeyrek geçiyor. Çeyrek geçiyor demek için yine yelkovanımıza bakacağız. Tamda yelkovan on ikiyi gösterirdi, buçuklarda altıyı gösterirdi. Ama çeyrek geçiyor diyebilmemiz için yelkovanın üçü göstermesi lazım. Yelkovan üçü gösterir. Akrep ise, yani kısa ve kalın olansa, sayıyı biraz geçmiştir. Yani tam üstünde değildir, ortada da değildir. Bunu biraz geçmiştir. Biz de buradan saati anlıyoruz ki saat sekizi geçtiği için sekizi çeyrek geçiyor. Hangi saatin üzerindeyse, yakınsa o saati çeyrek geçiyor. Bu şekilde söylüyoruz. Diyelim ki başka bir sayı olsun. Bir örnek daha yapalım. Şurada olsaydı akrebimiz, gördüğünüz gibi altıyı biraz geçmiş. O zaman ne diyecektim? Saat altıyı çeyrek geçiyor. Yani yelkovan üçün üzerindeyse, üçü gösteriyorsa, akrep hangi sayıyı geçmeye başladıysa, hangi sayıya yakınsa o saati çeyrek geçtiğini söyleyeceğiz.